Bu Bozkır'da yeşilin hikayesi. Bu yıllarca betona boğulmuş bir kentin doğayla barışma hikayesi. Bu kendisini kapatmak isteyen gökdelenlere karşı güneşin inatla varoluşunun hikayesi. Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak Cumhuriyetimizin 100. yılında Ankara'ya dev bir sürpriz hazırladık. Sır gibi sakladık. Şimdi sizleri Cumhuriyet'in 100. yılında başkente armağan ettiğimiz Türkiye'nin en büyük tarım kampüsü ve rekreasyon alanıyla buluşturmanın heyecanını yaşıyoruz. Aromatik bitkiler, rengarenk meyveler, seralar, üretim alanları, göletler, etkinlik alanları, spor sahaları. Gölbaşı Karaoğlan Mahallesi'nde hayata geçirdiğimiz 3,5 milyon metrekarelik Bakap 16 Eylül 2023 Cumartesi günü Sagopa Kajmer ve Haluk Levent konseriyle kapılarını Ankara'ya ve geleceğe açıyor.